Herkese merhaba. Bugün gerçekten de çok kritik bir soruyu masaya yatırıyoruz. Ekonomimizi, yani paramızı gerçekte kim kontrol ediyor? Seçtiğimiz siyasi liderler mi? Yoksa onlardan tamamen bağımsız olduğu söylenen o merkez bankaları mı? Peki ya bu ikisinin ötesinde hiç konuşmadığımız üçüncü bir yol varsa? Gelin bu önemli konunun derinliklerine hep birlikte bir inelim. İşte olay tam da böyle anlarda başlıyor. Düşünün, bir siyasi lider çıkıp ülkesinin Merkez Bankası'na diyor ki, faizleri düşürmezseniz olmaz. Benim kazanmam lazım, siz de buna yardım edeceksiniz. Bu, hani o dokunulmaz, bağımsız denen kuruma yapılan çok net bir meydan okuma. İşte bu tür çıkışlar on yıllardır süregelen o sessiz anlaşmayı, o konsensüsü bir anda sarstı ve her şeyi yeniden tartışmaya açtı. Kamuoyundaki tartışma da genellikle tam olarak bu ikilem etrafında dönüyor, değil mi? Yani bir yanda ekonomiyi siyasi müdahalelerle korumakla görevli, o her şeyi bilen uzmanlar, teknokratlar var. Diğer yandaysa halkın iradesini temsil ettiğini iddia eden seçilmiş liderler. Peki gerçekten bütün seçeneklerimiz bu kadar mı? Yani ya teknokratlar ya popülistler mi? İşte bu analizimizin odak noktası tam da bu. İncelediğimiz argüman diyor ki bu teknokrat-popülist çatışması aslında bir sis perdesi. Biz bu ikisi arasında gidip gelirken asıl tartışmamız gereken çok daha temel bir seçeneği, yani paranın demokratikleştirilmesi fikrini tamamen gözden kaçırıyoruz. Peki o zaman hadi konuya bir dalalım. Önce madalyonun bir yüzüne, yani çatışmanın ilk tarafına bakalım. Şu meşhur bağımsız Merkez Bankası ideali. Bu yıllardır bize anlatılan bir fikir. Peki nereden geliyor ve tam olarak ne anlama geliyor?
Her şeyin felsefi temelinde işte bu kavram yatıyor, siyasetten arındırma. Fikir şu, ekonomi politikası, özellikle de para politikası o kadar hassas, o kadar teknik bir konu ki günlük siyasetin o iniş çıkışlarından, seçim vaatlerinden falan tamamen korunması lazım. Bırakalım uzmanlar, teknokratlar yönetsin ki istikrar sağlansın. Kulağa mantıklı geliyor değil mi? Ama işte madalyonun bir de diğer yüzü var.
Şimdi bakın, işte işin rengi burada değişiyor. Bize söylenen amaç ne? Ekonomiyi siyasi müdahaleden koruyup fiyat istikrarını ve piyasa güvenini sağlamak. Gayet kulağa hoş geliyor. Fakat kaynağın eleştirisi bambaşka bir şey söylüyor. Diyor ki, bu siyasetin yokluğu falan değil. Bu gücü sermaye, yani para sahipleri lehine yeniden düzenleyen çok net bir siyasi tercihtir.
Ve işte bu alıntı kaynağın argümanını o kadar net özetliyor ki, paranın siyasetten arındırılması dönemin en siyasi eylemiydi. Neden? Çünkü diyor ki bu eylem iktidarı halkın seçtiği meclislerden alıp doğrudan finansal piyasalara devretti. Yani tarafsızlık adı altında alınan kararlar aslında belirli bir kesimin, yani sermaye sahiplerinin çıkarlarını korurken demokratik denetimi de bir o kadar zayıflattı.
Şimdi de bu eski, yerleşik fikir birliğini temelinden sarsan o güce bakalım. Popülist meydan okuma. Peki onlar ne istiyor ve bu neden bambaşka bir tür siyasi müdahale olarak görülüyor?
Kaynağa göre popülistlerin amacı aslında oldukça basit. Siyasi desteklerini korumak için kısa vadeli bir ekonomik büyüme yaratmak. Yani faizleri düşür, kredileri aç, ekonomi şöyle bir canlansın, bu sayede seçmen desteği de devam etsin. Tabii bunu da genellikle atanmış bürokratlara karşı halkın sesiyiz söylemiyle paketleyip sunuyorlar.
Ama işte kaynağın altını çizdiği en can alıcı nokta da bu. Bu müdahalenin amacı para politikasını demokratik bir denetime açmak değil, tam tersine bütün gücü kişisel olarak ele geçirmek. Yani tüm ekonomik kararları tek bir liderin iradesine tabi kılma riski taşıyor. Mesele toplumsal bir fayda değil, otoriter bir merkezleştirme.
İşte bu durum özellikle mevcut düzeni eleştirel bakanları fena halde bir ikileme sokuyor. Şöyle düşünün. Bir yanda bağımsız uzmanların tarafını tutsanız aslında sermayeyi kayıran o mevcut sistemi desteklemiş oluyorsunuz. Diğer yanda popülist liderlerin tarafını tutsanız bu sefer de gücün otoriter bir şekilde tek elde toplanmasına destek veriyorsunuz. Kaynağa göre her iki seçenek de aslında gerçek bir kamuoyu tartışmasının alanını daraltıyor. Tam bir çıkmaz sokak yani.
Peki, eğer bu iki seçenek de kusurluysa o zaman alternatif ne? İşte tam burada kaynak her ikisinin de ötesine geçen o üçüncü yolu öneriyor. Yani ne teknokrasi ne de otoriterlik. Peki o zaman ne?
Kaynağın önerisi işte bu dört somut ilkeye dayanıyor. Bakın ne diyor? bir. Amacı demokratikleştirin. Yani Merkez Bankası'nın tek hedefi fiyat istikrarı olmasın, tam istihdam, sosyal adalet, ekolojik dönüşüm gibi hedefleri de olsun. iki. Politikaları koordine edin. Merkez Bankası ile hazine arasındaki o kalın duvarı yıkın, ortak toplumsal hedefler için birlikte çalışsınlar. üç. Temsili genişletin. Yani o karar alma organlarına sadece finans uzmanlarını değil, işçi, çevre ve vatandaş temsilcilerini de dahil edin. Ve dört. Ekonomik düşünceyi çoğullaştırın. Bırakın o kurullarda post-Keynesyen, feminist, ekolojik itisap gibi farklı bakış açıları da temsil edilsin.
Bakın burası çok önemli. Bu, uzmanları kovalayalım, işi bilmeyenler gelsin demek değil. Asla. Mesele uzmanlığı devre dışı bırakmak değil. Mesele uzmanlığı sadece piyasanın hizmetinde olan bir araç olmaktan çıkarıp bütün kamunun hizmetine sunmak. Yani o teknik bilgiyi bir ayrıcalık olmaktan çıkarıp bir kamu sorumluluğuna dönüştürmek.
Şimdi gelin bir adım geri çekilip bu analizin ortaya koyduğu büyük resme bakalım. Çünkü bu aslında tüm tartışmayı yeniden çerçeveliyor. Yani soruyu bağımsızlık mı değil mi olmaktan çıkarıp çok daha temel bir yere taşıyor.
Bu tablo aslında konuştuğumuz üç farklı modeli çok net bir şekilde özetliyor. Bakın, teknokratik yaklaşımda para tarafsız bir araç olarak görülüyor ve güç kimin elinde? Finansal elitlerin ve uzmanların. Popülist yaklaşımda para kişisel bir araca dönüşüyor ve güç tek bir liderin iradesine geçiyor. Önerilen demokratik modelde ise para kamusal bir araç ve güç de toplumun kendisinde, yani temsilcilerinde.
Ve işte bu tüm analizin belki de en temel sonucu. Kaynağa göre apolitik yani siyaset dışı para diye bir şey aslında yok. Bu bir illüzyon. Her para sistemi kaçınılmaz olarak bir güç dengesini yansıtır ve belirli çıkarlara hizmet eder. Asıl soru siyasetin kime hizmet edeceği.
Kaynağın bu son ve çarpıcı argümanı alıştığımız düşünce yapısını adeta baş aşağı çeviriyor. Diyor ki, sorunu parayı siyasetten arındırmak değil, asıl sorun siyaseti paranın hizmetinden kurtarmaktır. Yani mesele para hakkında konuşmayı susturmak değil, tam tersine bu konuşmayı demokratik bir zemine çekerek siyasetin yeniden toplumun çıkarlarına hizmet etmesini sağlamak.
Sonuç olarak bütün bu tartışma bizi tek bir can alıcı soruya getiriyor. Paramız kime hizmet etmeli? Küçük bir uzman grubuna mı, tek bir liderin iradesine mi, yoksa toplumun tamamına mı? İşte bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken asıl soru bu.